Kardeşlerim, bu dinde nasihat etmek, öğüt vermek, sohbette bulunmak, insanlara irşad etmek, ikaz etmek vardır ama insanlarla tartışmak yoktur. İki kardeş, iki arkadaş ovada yürürlerken uzakta bir hayvanın varlığını görünce arkadaşlardan biri onun keçi olduğunu, diğeri de kuş olduğunu iddia eder. Biraz daha yaklaştıkça ikisi de kendi iddialarında daha da sabit kadem olmaya devam ederler. Olay biraz daha netleşince, yani oradaki hayvan uçunca kuş olduğunu iddia eden, bak gördün mü kuşmuş işte uçtu deyince keçi olduğunu iddia eden uçsa da keçidir diyor. Yani yine fikrini değiştirmiyor. Tartışmak insanların fikrinde bir şeyi değiştirmez. Bakış açımızı değiştirmediğimiz sürece, onun olduğu yere kendimizi koymadığımız sürece, onun bakıştığı yerden aynı pencereden bakmayı kendimize ilke edinmediğimiz sürece yapacağımız bütün tartışmalar ne dinimize ne kendimize bir fayda sağlamayacaktır kardeşlerim. Öğretmenin biri tartışmanın ne kadar yanlış olduğunu göstermek için öğrencilerine şöyle bir metot uygular. Masanın üzerine bir tarafı beyaz, bir tarafı siyah olan bir tane cisim koyar. Sonra öğrencileri aynı farklı köşelere oturtturur ve öğrencilere hangi renk olduğunu sorar. Beyaz gören beyaz olduğunu, siyah gören ise siyah olduğunu iddia eder ve aralarında uzun bir tartışma yaşanır. Daha sonra yerlerini değiştirdiklerinde tartışmanın ne kadar da faydasız bir şey olduğunu anlarlar. Biz de böyle yapıyoruz kardeşlerim. Her olaya siyasi, politik, hadis, tefsir ne kadar fazla olay varsa insanlara bir şey anlatarak, insanlara tartışarak bunları değiştireceğimizi zannediyoruz. Öyle olmuyor kardeşlerim. İnsanlara hakikatte baş başa bırakmaya becermemiz gerekiyor. Söyleyeceğimizi söyleyelim, duyacağımızı duyalım ama tartışmayalım. Tartıştığımız sürece kimsenin hayatına bir değişiklik olmayacak. İttifaklarımızı dillendirelim, ihtilaf ettiğimiz konularda susalım kardeşlerim. Eğer cennetin ortasından bize bir arazi parsellenmesini istiyorsak böyle yapmamız gerekiyor. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, kim haklı olduğu halde tartışmadan vazgeçerse cennetin ortasından bir yer alır. Kim de haksız olduğu halde tartışmadan vazgeçerse cennetin köşelerinden yer alır. Ortayı tercih edelim. Haklıysak da haksızsak da tartışmayalım. Allah'a emanet olun.